Kankacım, oyun oynayarak nasıl para kazanacağımızı hepimiz düşünmüşüzdür, değil mi? Artık bu derde çözümü Sandbox sayesinde yapıyoruz. Bu videomuzun sponsoru olan Sandbox'a teşekkür ediyorum ve size Sandbox'ı anlatmaya başlıyorum. Abicim sadece oyun oynuyoruz, görevleri yapıyoruz ve kripto para kazanıyoruz.
Welcome to Alpha Season 4. 10 weeks, 100 experiences.
Sonra bu kripto parayı TL'ye çevirebiliriz ve istediğimiz gibi harcayabiliriz.
More ways to collect the coveted Ethos points.
Olay bu kadar basit.
Complete.
Sandbox'a nasıl kaydolacaksınız önce onu anlatayım kankacım. Açıklama ve yorum kısmında bir linkimiz var.
Refer friends to earn more points.
Link burada da yazıyor zaten. Bu linke tıklıyoruz ve Sandbox'ın sitesine yönlendiriyor bizi.
Complete daily activities. Earn passive Ethos points.
Buradan şimdi gelecek. Buradan ana sayfaya yönlendirecek biraz beklediğimizde.
Score weekly bonus drops, and level up.
Çok güzel. Buraya geldiğimizde buradan kayıt ol falan diyorsunuz.
Earn a reward at every level.
Benim bir hesabım olduğu için zaten kayıt ol ekranına gelmedim. Bakın sol üstte alfa sezon gözüküyor.
And even more if you own land.
Alfa sezon 4 geldi arkadaşlar.
Instant reward NFT.
Daha 2 gün önce falan geldi ve bitmesine 67 gün kaldı.
Increase your Ethos points for more weekly chances to win a season pass.
Kaçırmayın. Alfa sezonunda bayağı bir hediye dağıtılıyor. Bakın ben şimdiye kadar 36 sant kazanmışım ki 2 saat falan oynadım.
Unlock incredible rewards with the season pass. Alpha Season 4 is here. It's time to play.
2 saatte 36 sant kazandım. Hatta bunun çoğunu 1 saatte kazanmış olabilirim. Ayrıca 5 sant daha kazanmışım ama onu hesabıma çekmemişim. Ve 1 sant kaç TL ona bir bakalım. Arkadaşlar 1 sant yaklaşık 9 TL. Yani 36 kazandıysam hiç beynimizi yormaya gerek yok. Hesap makinemizi açalım. 36 çarpı 9'dan 320 lira para kazanmışım. 1-2 saat uğraşarak bence güzel bir rakam. Burada NFT hediyeleri de oluyor. Bakın Alfa sezon 4'ten bu kask NFT'sini kazanmışım. Bunu OpenSea'de satabiliyorsunuz bu NFT'leri zaten isterseniz. Claim dediğimde bütün sezon ödüllerimi alıyorum ve sizlerle beraber bir oyunda oynayacağız. Ve bu arada Sandbox'ın Twitch hesabını da takip etmeyi unutmayın kankalarım. The Sandbox Türkiye Sandbox'ın Twitch hesabıdır. Burayı da bir takip edin bakalım. Selami'den gittiniz bir belli olsun efendim. Şimdi claim diyelim. Burada ödüllerimizi toplayacağız. Benim cüzdan hesabıma bağlanmak istiyor. Kripto cüzdanıma. Okey kardeşim, bağlanabilirsin. Yeter ki benim santlarımı gönder. Hop şöyle şifremizi girelim. Bekliyoruz efendim. Aklınıza başka soru işaretleri takılırsa yorumlar kısmına yazın. Her zaman cevap veriyorum. Evet, şu anda ödülümüz yükleniyor. Yükleniyor ve bekliyoruz. Biraz daha bekliyoruz. Biraz daha bekleyelim. Ve ödülüm geldi. Süper. Okey kankacığım. Şimdi ne yapıyoruz? Görmüş olduğunuz gibi sezonda şöyle bir mantık var arkadaşlar. Bir Battle Pass'imiz var. Battle Pass'i satın da alabiliyorsunuz. Bakın şurada 5. Benim daha alacağım birkaç tane daha sand varmış. Onları daha almamışım. Onun dışında ileride bir sürü alacağımız şeyler var. İsterseniz free bir şekilde sadece free'leri toplayabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde bakın free'lerde de sand ödülleri var. İsterseniz de Alpha Pass alıp normal Brawl Stars'ta Pass almak gibi bir şey. Alpha Pass alıp buradan Alpha Pass ödüllerini de toplayabilirsiniz. Bende Alpha Pass de var. Topladığımız EP'lerle burada ödül alıyoruz. Olayımız bu yani kankacığım. Bakın bu oyunda 45 tane EP veriyormuş. Hatta diyor ki bu oyunu Twitter'da da paylaşırsan bu oyunu oynadığını Space kaskını tak diyor. Sonra bunu selfie çekerek paylaş diyor. Tabi bunu oyun içinde yapıyoruz. Biz sana 25 EP daha vereceğiz diyor. Kankacığım bir oyuna girelim. Bu arada Sandbox sadece bilgisayardan oynanıyor şu anda arkadaşlar. Play diyorum. Bilgisayardaki Sandbox indirmeniz gerekiyor. Download now diyebilirsiniz. Ben de şu an Bilgisayarımda Sandbox olduğu için direkt orayı açıyoruz. Bir güncellemem varmış, onu yapalım efendim. Ve play dediğimizde Sandbox açıyoruz. Şef Selami olacağım. Bakın şu gördüğünüz yakışıklı şef ben olacağım. Geldik, selamünaleyküm. Hayır, bu benim kendi karakterim. Bunu değiştirebiliyoruz tabii ki. Sağ tarafta bakın yapmam gereken görevler yazıyor. 22 tane normal görev, bir tane de hardcore görev yazmışlar. Bakalım görevlerde adamların üzerinde ünlem işareti çıkıyor ya. Bu ünlemlere gidiyorsunuz, konuşmaya başlıyorsunuz.
I have a task for you.
Buraları isterseniz okuyabilirsiniz, hikayeyi merak ediyorsunuz, isterseniz hızlı geçebilirsiniz.
Now pay attention.
Tamam hocam. Şimdi bakın. Hedef noktaları bizim görev yapacağımız bir şey. Find yemeği kimin pişirdiğini bulun diyor ama zaten şurada bize hedef olarak gösterdiği için direkt bulduk. Ablacığım yemeği sen mi pişirdin? Evet, yemeği pişiren ablamızı bulduk. Şu an elimizdeki görevi yaptık sanırım. Yok, yeni bir görev verdi ablamız. Abla da beni başka yere yönlendiriyor. Bu ne oğlum? Oraya yönlendiriyor. Oraya Allah, masaya çıktım. Tamam, bir görevimizi bitirdik. Abla bitti mi görevin senin? Ablamızın görevini bitirdik. Teşekkürler abla. Bir daha konuşmamıza gerek yok seninle. Abla bize yeni görev verdi. Buradan başka görevler alabiliyoruz. İsterseniz böyle otomatiğe bağlayıp oradan oraya görevleri yapabilirsiniz veya hikayeyi de dinleyebilirsiniz. Burası tamamen size kalmış kankalarım. Öyle her gördüğünüz tuşa da basmayın. Tuşa bastım, beni başka yere yönlendirdi.
We need fresh ingredients.
Selamünaleyküm hocam. Bu arada sağ altta chat de var. Buradan bir hello yazalım. Ne yapıyorsunuz kankalarım? Çok da yazmama gerek yoktu ama. Sipariş mi getireceğiz size? Oğlum Şef Selami ne zamandan beri garson oldu? Şef Selami'yi garson Selami yaptılar. Gordon Bey.
Thanks for
Hello yazdım, bir kişi bile selam vermedi be. Hocam ne yapıyorsun sen burada? Gel seninle de konuşalım. Teşekkür ederim. Abimiz soru soruyor. Hell's Kitchen ilk hangi ülkede başlamış? Amerika mı? Salladın mı? Yanlış cevap. Böyle sallarsınız sorun değil arkadaşlar. Sallaya sallaya buluyoruz. Great Britain doğru mu? Tamam. İyi ki A şıkkıymış. Bunlardan not alabilirsiniz çünkü. Çünkü yanlış yaparsak bazen sorularda en başa geri dönebiliyoruz. C şıkkı yanlış. Tamam, Allah'tan en başa atmadı. Süper, abimizin görevini yaptık. Teşekkürler abicim. Bitti mi? Abi hala üzerinde hedef işareti var. Abla patatesleri yaktın abla. Oo ablacım kolay gelsin. Abla temizlik yapıyor. Siparişleri mi götüreceğim? Verin götüreyim. Aa, bunlar yarışmacı mı? Evet, burası mavi takım. Ya bunları yiyor muyum direkt? Ben bu oyundaki görevleri bitirmiştim videoda. Ama maalesef ki kayıt programında problem olduğu için oralar yansımamış. Şimdi ne yapmaya geldik? Hatta bu oyunu oynadım, şu oyunu da üstüne videoda oynadım. Hiçbiri gelmemiş maalesef ki, orada bir video kaybımız var. Şuradan 25 EP kazanacağız arkadaşlar. Space Helmet'ı giy diyor.
Ve selfie çek diyor. Hemen takalım kaskımızı. Şuradan. O kaskı etrafta mı buluyorduk? Dur ben bir o kaskı arayayım geleyim. Gerçi bende olması lazım Space Helmet'ın. Bende varmış ama bu kaskı giymemişim. Bunu önce talep edip kendime alacağım kaskı. Daha sonra bu kaskla beraber fotoğraf çekineceğim. Ve 25 EP daha alacağız. Bekliyorum, bekliyorum hesabıma geçmesini. Kaskımız geliyor. Gelemiyor. Geldi. Mükemmel. Şimdi oyuna geri geliyorum. Kask hemen burada gözükmeyebilir. Bir bakalım gözüküyor mu? Aynen, hemen buraya yansımıyor. Bir çıkıp girelim oyundan. Kaskımız geldi mi hocam? Hemen bakalım. Aha, kaskım sonunda gelmiş. Kaskımı taktım. Şimdi Gordon abiyle bir selfie çekinme vakti. Abicim bak bakayım bana. Gordon abi. Hiç takmıyor ki beni. Gordon abiyle selfie'mizi çekindik. Şimdi geliyoruz Sandbox'a. Şimdi gönder diyoruz. Buradan kendi her şeyi hazırlıyor zaten. Biz sadece fotoğraf ekle deyip ekran görüntümüzü buraya ekliyoruz. Post dediğimiz anda paylaşılmış oluyor. Evet kankalarım, videomuz bu kadardı. Video beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Ve açıklama ve yorum kısmındaki linkten Sandbox'ı indirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Earn passive ethos points, score weekly bonus drops, and level up. Earn a reward at every level. And even more if you own land. Instant reward NFT. Increase your ethos points for more weekly chances to win a season pass. Unlock incredible rewards with the season pass. Alpha Season 4 is here. It's time to play.